Evet, görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamışlar. sekiz yüz bir tane şu anda takipçi ulaşmış durumdayız. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki videolarda bu hesap bizlerden aslında takipçi istemişti fakat biz izlenme göndermiştik. Bugün de bu takipçimizin kendi istediğini layığıyla yerine getirmek için bu videoyu çekiyoruz. Sizler de bu videoda göstereceğimiz yöntemler sayesinde tamamıyla ücretsiz ve tamamıyla şifresiz bir şekilde TikTok'ta takipçi kazanabileceksiniz. Videomuzu atlamadan izleyin. Bayram sürecinde olduğumuz için videolar birazcık hızlı olacak arkadaşlar ama bayram sonrasında tekrardan detaylı videolar devam edeceğiz. Merak etmeyin. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada arkadaşlar sizler de Discord sunucumuza katılarak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Ya da bu videonun yorumlar kısmına TikTok hesabınızın kullanıcı adını yazarak bizlerden yine ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz yorumlar kısmında bulunmakta. Bugün S M M nokta com nokta t r sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı tamamıyla güvenilir ve hızlı bir şekilde geliştirebiliyoruz. Biz bu sitenin linklerini yorumlar kısmına koyduk. Sizler de yorumlar kısmına S M M nokta com nokta t r sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak her sitede olduğu gibi ücretsiz bir siteye kayıt olmamız gerekiyor. Bakın buradan kayıt olabiliyorsunuz. Fakat merak etmeyin, şifresiz bir sistem. Yani kayıt olurken TikTok hesabımıza alakalı herhangi bir şey girmemize gerek yok. Normal bir şekilde kayıt olabiliyoruz. Daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde ilk olarak takipçimizi göndermekte başlayalım. Bu işlemin ücretli ve ücretsiz kısmını sipariş verdikten sonra sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Kategori kısmına tıklıyoruz ve bakın burada birçok sosyal medya platformunda hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Bütün platformlarda sizlere e, kategoriler sunulmakta. İstediğiniz gibi hesaplarınızı her halükarda geliştirebiliyorsunuz. Kendinize bakarsınız zaten. TikTok bölümüne geldik. İzlenmelerden takipçilere, beğenilerden canlı yayınlara, yorumlardan gönderi paylaşımlara kadar birçok kategori var. Biz bunlardan takipçi kısmına tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp yani aynı şekilde bir tane de servis seçmemiz lazım. Ama şunu unutmayın, her zaman en pahalı servis en iyi servistir. Biz şöyle bir tanesine tıkladık. Garantililer de var bu arada, bunları unutmayın. Açıklamaları okuyun. TikTok hesabımıza geliyoruz ve profilimizin bağlantısını kopyalamamız lazım. Biz de şöyle kopyaladık. Daha sonrasında link bölümüne yapıştırıyoruz linkimizi ve atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Mesela arkadaşlar bu hesaba iki yüz tane TikTok'tan takipçi gönderebiliriz. Hediyemiz olsun. Yazdık iki yüzü, sipariş butonuna tıkladım ve siparişimi verdim. Şu anda evet yaklaşık on iki T L gibi bir miktarda para harcamış durumdayız. Fakat bunun ücretsiz kısmını size göstereceğiz. Siparişi oldukça kolay verebiliyorsunuz. Bakiye eklemek için sitenin bakiye ekle bölümüne gelebilirsiniz. Buradan istediğiniz miktarlarda siteye bakiyenizi ekleyip direkt işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ya da sitenin satış ortaklığı bölümü var. Burada arkadaşlar davet ederek para kazanabilirsiniz. Yani site sizlere burada bir davet linki veriyor. Bu davet linkinizi kopyalayıp çevrenizdeki insanlara atarak onları siteye çekip bakiye eklettirerek para kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız paraları site içerisinden harcayabilirsiniz. Ek olarak vermiş olduğumuz siparişleri siparişlerin bölümüne gelerek kontrol edebilirsiniz. Ya da destek sistem bölümüne geldiğinizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek alabilirsiniz. Burada sizlere yardımcı oluyorlar zaten. Hesabımıza takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. yedi yüz beş tane takipçimiz vardı. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar en son yedi yüz beş tane takipçimiz vardı. Biz siteden e, yaklaşık iki yüz tane sipariş vermiştik. F beş atalım bakalım gelmeye başlamışlar mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi takipçilerimiz gelmeye başlamışlar. sekiz yüz bir tane şu anda takipçi ulaşmış durumdayız. Sizler de kolay ve güvenilir bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.